Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilişim teknolojileri, yani diğer adıyla bilgisayar yazılı sorularının çözümünü yapacağız. 6. sınıflar için hazırlanmış, sınavda karşınıza çıkması muhtemel bir sınav kağıdı arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin ve not alınız. Birinci sorumuzla hemen başlayalım. 3 tane öncülümüz var. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri bilgisayar ağlarının kullanılma nedenlerindendir? Yani bilgisayar ağları neden kullanılır? Sebepleri nelerdir? Bakalım. Birbirleriyle iletişim kuran yazılım oyun için kullanılır diyor. Bu birinci. İkincisi, ağ üzerinde cihazların kontrolünü ve yönetimini sağlamak için. Üçüncüsü, virüsleri temizlemek için. Burada virüsleri temizlemek sanırım sıkıntılı. Virüsleri temizlemekle ağ üzerinde veya ağları kullanmanın hiçbir alakası yok arkadaşlar. Ama 1 ve 2'nin kesinlikle alakası vardır. Bilgisayar ağlarının kullanılma nedenleridir. Doğru cevap A seçeneği. Geçiyoruz. İkinci sorumuza aşağıdakilerden hangisi bilgisayar ağlarının kullanılma nedenlerinden biri değildir? Evet, yine aynı şekilde bir soruyla karşı karşıyayız. Bilgisayar ağlarının kullanılma nedenleri yine. Dosya paylaşmak kesinlikle evet. Yazıcı, tarayıcı gibi donanımları paylaşmak evet. Bilgisayar ağlarıyla bunlar gerçekleşir. İnternet hizmeti gibi çeşitli servisleri paylaşmak evet, bu da paylaşılır. Video dosyası hazırlamak. Bilgisayar ağlarını paylaşma nedenleri video dosyası hazırlamak değildir arkadaşlar. Bunun bir alakası yok. Doğru cevap D seçeneği. Hemen geçelim üçüncü sorumuza sevgili gençler. Bir bilgisayar ağı kurmanın en temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yani bilgisayar ağları özellikle iş yerlerinde, büyük iş yerlerinde mesela bir bankayı düşünün. Bir bilgisayar ağı kuruluyor. Peki en temel nedeni nedir? Müzik dinlemek mi? Fotoğraf çekmek mi? İletişim kurmak mı? Oyun oynamak mı? Tabii ki doğru cevap burada ne olacak arkadaşlar? Mesela o banka içerisindeki herkesin aynı bilgisayar üzerinde birbirleriyle iletişim kurabilmek, kimin hangi işi yaptığı kontrol edebilmektir değil mi? Doğru cevap C seçeneği olacak. Hemen geçelim dördüncü sorumuza sevgili gençler. Boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir diyor. Boş bırakılan yere kadar bir okuyalım bakalım. İki ya da daha fazla bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya nokta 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 denir. Nedir bu? Bilgisayar ağı mı denir? İnternet mi? Yerel alan ağı mı? Metropol alan ağı mı? Evet. İki ya da daha fazla bilgisayarın bağlanmasına bilgisayar ağı denir sevgili gençler. Doğru cevabımız A seçeneği olacak.
Hemen 5. soruyu beraberce cevaplayalım. İnternet ilk olarak hangi ülke tarafından ortaya çıkarılmıştır? İngiltere, Avustralya, Japonya, Amerika. Evet, güzel bir soru aslında. Bir genel kültür sorusu. İngiltere birçok alanda da olduğu gibi, İngiltere diyorum özür diliyorum, Amerika birçok alanda da olduğu gibi internet alanında da yine öncülük yapmıştır arkadaşlar. İnternet ilk keşfeden, ilk ortaya çıkaran Amerika Birleşik Devletleri'nde olmuştur. Hemen geçiyoruz 6. sorumuza. Dünya genelindeki bilgisayar ağlarını ve kurumsal bilgisayar sistemlerini birbirine bağlayan elektronik iletişim ağı, elektronik iletişim ağı tanımı hangi kavramdır arkadaşlar? Öğretmenleriniz mutlaka bunu size bildirmiştir. Elektronik iletişim ağına internet mi denir, bilgisayar ağı mı denir, yerel alan ağı mı denir, metropol alan ağı mı denir? Elektronik iletişim ağı elbette ki arkadaşlar internettir. Şu anda sizin de bu videoyu izlediğiniz gibi elektronik iletişim ağından faydalanıyorsunuz. Eğer elektronik iletişim ağı olmasa şu anda bu videoyu izliyor olamayacaktınız. Geçelim 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi güçlü şifre oluşturan veya oluşturma, ortaya çıkarma yöntemlerinden değildir? Güçlü şifre ne demektir arkadaşlar? Uzun olacak, değişik karakterlerden olacak, sayı, rakamlar, küçük harf, büyük harf hepsi bir arada olduğu zaman güçlü şifre ortaya çıkar. Bakalım. Şifrenin en az 7 basamaklı olması. Hayır. 7 tane biri yan yana koyarsanız güçlü değil. Şifrelerinizde TC kimlik numaralarını kullanmanız kesinlikle yanlış. Mümkün olduğu kadar büyük, küçük harf, rakam, nokta ve özel karakterler. İşte güçlü şifre bu şekilde olur arkadaşlar. Az önce de açıklamada da söylediğim gibi doğru cevap geldi. C ile karşılaştık burada. Hemen geçelim sevgili gençler 8. sorumuza. Yöntemlerden biri değildir diyor. Özür diliyorum, soru değildir. Soruyu yanlış okumuşum. Hangisi değildir? En zayıfı hangisi olur arkadaşlar? O halde A seçeneği de vardır. Çünkü güçlü yöntemlerden biridir. 1 yaparım, A yaparım, nokta yaparım, 2 yaparım. A da güçlüdür o halde, özür. Şifrenizden ardışık sayılar, harfler kullanmayın. O halde bu da güçlü olur. En zayıf olan burada hangisidir o halde? Şifrenizde TC kimlik numarası kullanmak en zayıftır. Cevap o halde nedir arkadaşlar burada? B seçeneği olacak. Soru köküne dikkat etmemişim, değildir diyor soru kökü. Doğru cevap B seçeneği olacak. En zayıfı B. Diğerleri güçlü ama en güçlüsü hangisidir arkadaşlar? Elbette ki C seçeneğidir. Geçelim 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisi güçlü şifre oluşturma yöntemlerinden biridir? İşte bu az önce yukarıda yaptığımız hatanın Daki soru şekli arkadaşlar. Hangisi güçlü şifre oluşturma yöntemi? Şifrenize adınızın, doğum tarihinizi gibi kişisel bilgileri kullanın. Hayır, bu çok zayıf. Olabildiğince kısa şifreler oluşturun. Hayır. Tahmin edilmesi kolay. Klavyede yan yana bulunan tuşları kullanın. Hayır. Şifrenizde ardışık sayılar, harfler kullanmayın. Evet, bu dört seçenek içerisindeki en güçlü olan seçenektir. Doğru cevap D olacak 8'de arkadaşlar. Hemen geçelim 9. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi güçlü bir şifredir? En güçlü şifre en karmaşık olan olacaktır. Burada ardışık var, burada benzer sayılar var. Burada sadece harfler var. İşte burada küçük harf, büyük harf, karakter, alt karakter, üst karakter arkadaşlar her şey var. Yani doğru cevap C, en güçlü şifre C'dir. 10. soruyu hemen beraberce çözelim çünkü oldukça uzun bir soruya benziyor. Aşağıdakilerden hangisi bilişim suçlarına karşı alınabilecek önlemlerden değildir? Evet, değildir. Artık çiziyorum gördüğünüz gibi. Sahte hesaplar oluşturmayın ve bu hesapları kullanarak paylaşımlar yapmayın. Karşı alınabilecek önlemlerden biri midir? Evet, bu önlemlerden biridir arkadaşlar. Bunu eledik. Kimsenin e-posta ve çeşitli hesaplarına Facebook, Twitter gibi giriş yapmayın, şifresini tahmin etme yoluyla ele geçirmeye çalışmayın. Evet, bu da suç işlemenin önlemlerinden biridir. C. Sosyal ağlar, forum ve video sitelerinde başkasına ait fotoğraf, video veya eserleri izinsiz paylaşın. İzinsiz paylaşın. Bu alınan önlemlerden biri değildir. Bu suçun ta kendisidir. O halde doğru cevap C. D'yi de okuyalım. Başkasına ait bilgileri, ait bilgisayarı, internet ve ağları izinsiz olarak kullanmayın. Bilgileri silmeyin, değiştirmeyin veya kopyalamayın. Evet, bu da önlemlerden biri. Doğru cevap C. Önlemlerden biri değil, suçun kendisidir. Geçelim 11. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bilişim suçlarına karşı alınabilecek önlemlerden biri değildir? Evet, burada da bilişim suçlarına alınabilecek önlemlerden olmayanı soruyor yine arkadaşlar. Lisanssız yazılım ve içerikler kullanmayın. Evet, bu bir önlemdir. Bir kişinin e-posta hesabını izinsiz olarak ele geçirin diyor. Hayır, bu bir önlem değil, bir suçtur. Bilgisayar sistemini korumaya yönelik virüs güvenlik duvarı yazılımları kullanın. Evet, bu bir önlemdir. İnternet, telefon, e-posta gibi yollarla sizden kişisel bilgilerinizi, ad, soyad gibi şeyleri isteyenlere itibar etmeyin. Bu bir önlemdir. Doğru cevap B. Geçelim 12. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bilişim suçlarından biri değildir? Bakalım bilişim suçları nelermiş? İyi ve nazik bir kullanıcı olmak. Bu bir bilişim suçu değil arkadaşlar. Hemen doğru cevabımız A. Diğerlerine lütfen videoyu durdurarak okuyun. Videoyu uzatmamak için geçiyorum.
13. Aşağıdakilerden hangisi bilişim suçlarından biri değildir? Evet, yine aynı benzer bir soru arkadaşlar. 13'te hangisi bir bilişim suçu değildir? Bir kişiye ait e-posta veya kullanıcı bilgilerini ele geçirmek, değiştirmek veya silmek suçlarından, evet, bu bilişim suçudur. Bir kişi veya kurum adına sahte e-posta hesap oluşturarak bu hesapları kullanarak çeşitli paylaşımlar yapmak, bu bir bilişim suçudur. Sosyal ağlar, forum, video sitelerinde başkasına ait fotoğraf, video ve eserleri izinsiz paylaşmak bir bilişim suçudur. Telif hakkı ile korunan yazılımları sahibinden izin alarak, ücretini ödeyerek kullanmak, bu bir bilişim suçu değildir. Doğru cevap D seçeneği. Hemen geçelim 13. 14. sorumuza sevgili gençler. Bilgisayar çevre birimleri, post makinesi, cep telefonu gibi her türlü teknolojinin kullanılması ile işlenen suçlardır. Tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bilgisayar, post makinesi, cep telefonu diyorsa bu bir bilişim suçudur değil mi? Nerede? Evet, C seçeneğinde söz edilen tanım ve kavram bilişim suçudur. Hemen geçelim 15. sorumuza. Yukarıdaki resimdeki gibi Internet Explorer, Google Chrome ve Yandex Browser gibi internet tarayıcılarının üst kısmında bulunan ve internet adresinin yazıldığı yere ne ad verilir? Şuradan bahsediyor arkadaşlar. Şu. Biz buraya ne diyoruz? Adres çubuğu deriz arkadaşlar. Buranın adı adres çubuğudur. Doğru cevap C seçeneği olacak. 16. soru. Microsoft Office PowerPoint aşağıdaki düğme ne işe yarar? Şu gördüğünüz arkadaşlar, şunlara bastığınızda diyor ne işinize yarar bu? Mesela slide yaptığınızda, sunum yaptığınızda veya Word programını kullandığınızda, Word programında da kullanabiliyorsunuz bunu. Ne işe yarar bu? Tema seçmeye mi? Yeni slide mi ekler? Belgeyi mi kapatır? Çalışmayı Word programına mı aktarır? Tabii ki bunlar tema seçmeye yarar arkadaşlar. 16. sorumuzun cevabı A. Hangisine basarsanız, mesela en sondakine basarsanız temanız mavi olur. Ortadakilere basarsanız orada üstlerinde renkler var. İşte hangi rengi seçerseniz temanız o renk olur. Doğru cevap A. Geçelim 17. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi dosya klasörlerinizi saklayamayız? Hangisinde klasör saklanmaz? Sabit disk, hard diskte saklanır. DVD, CD'de saklanır. Flash bellekte saklanır. İşlemci bir dosya saklama belleği değildir arkadaşlar. Bilgisayarın çalışmasına yardımcı olan bir parçadır. Doğru cevap D. 18. Aşağıdaki simgelerden hangisi Word programında bir metni sayfanın ortasına hizalamak için kullanırız?
A seçeneği arkadaşlar renk. Renk seçimi, yazının rengini seçeriz. B sola doğru yanaştırır. D seçeneği ise yazıyı kalınlaştırır ve inceltir arkadaşlar. Kalınlaşmaya yarar. C ise arkadaşlar yazıyı sayfanın ortasına getirmek için üstüne tıklarız. Yani sayfanın ortalanması için C seçeneğindeki işareti kullanırız. Geçelim 19. sorumuza. Yukarıdaki internet sitelerinden hangisi veya hangileri arama motorlarına örnektir? Hangileri arama motorudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Bing.com.tr bir arama motoru mudur? Bakalım. 19. sorumuz Bing. Yandex bir arama motorudur. Bakın şöyle Bing bir arama motoru. Yandex bir arama motoru. Ask yani aşk, sizin aşk dediğiniz arkadaşlar. Bu bir arama motoru değil, bu bir tarayıcıdır. 1 ve 2 arama motorudur. 3 ise bir tarayıcıdır arkadaşlar. 1 ve 2 B seçeneğinde var. Doğru cevap B seçeneği. Hemen geçelim 20. ve sonuncu sorumuza arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlarınızı bekliyoruz ki 5. sınıflara, 6. sınıflara veya 7. sınıflara ait tüm videolar kısmında var arkadaşlar. Her derse ait yazılımız var. 6. sınıflara ait bütün yazılıları bulabilirsiniz. Şimdi 20. sorumuzu hemen cevaplandıralım. Bilgisayarın ilk açılma anında kapanana kadar kullanıldığı sürece görev yapan ana yazılım aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Demo yazılım mı? Yazılım sistemi mi? Beta yazılım mı? İşletim sistemi mi? Bilgisayarın düğmesine ilk bastığınızda, son kapatma düğmesine bastığınızda ki çalışan tek parça arkadaşlar işletim sistemidir. Doğru cevap D seçeneği. Evet, sınavımız burada bitti. Umarım faydalı ve olmuşuzdur. Bir şeyler öğretebilmişizdir. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, başarıyla ve bizimle kalın sevgili gençler.